Bir zamanlar Gökkuşağı kasabasında Lila adında cesur bir çocuk yaşardı. O, her gün yeni maceralar keşfetmek isterdi. Bir gün sihirli ormandan garip sesler duydu. Merakına yenik düşerek ormana doğru yürüdü. Zümrüt Peri bir ağacın dalında belirir ve Lila ile konuşur.
Cesur çocuk, altın çiçek solmak üzere. Onu kurtarmazsak sihirli dünyamız yok olacak.
Böylelikle yola koyulurlar. Konuşan bir ağaç dallarını sallayarak Lila ve Zümrüt'ün yolunu keser.
Beni rahat bırakın. Kimse buradan geçemez.
Lila ağaca nazikçe yaklaşır ve onun dallarını okşar. Ağaç sakinleşir ve onları korur. Biraz daha ilerledikten sonra büyük ama sevimli bir ejderha altın çiçeğin önünde yattığını görürler. Lila cesaretle ona yaklaşır.
Kimse altın çiçeğe yaklaşamaz. Çok susadım ve sinirliyim.
Lila çantasındaki suyu çıkarır ve ejderhaya verir. Ejderha mutlu olur ve yolundan çekilir. Lila ve Zümrüt altın çiçeği sular ve çiçek ışıldamaya başlar. Tüm orman canlanır, renklenir. Altın çiçek kurtuldu ve orman yeniden sihirle doldu. Zümrüt, Lila'ya bir ışıldayan taş hediye eder. Lila, taşla kasabasına döner ve mutlu bir şekilde ailesine hikayesini anlatır. Lila, cesaretiyle ormanı kurtardı ve yepyeni maceralara atılmayı dört gözle bekliyordu.